Bir market doksan beş kilogram şekeri her biri beş kilogram şeker alan poşetlere dolduruyor. Market bu iş için kaç poşet kullanmıştır? Bir poşet kaç kilogram şeker alıyormuş?
Beş.
beş kilogram. O zaman ben şu doksan beş kilogramımı buraya ko-, hepsini koyup sığdırabilir miyim? Taşar. E bana başka poşetler de lazım. Acaba kaç tane poşet lazım? Bunun gibi kaç tane poşete ihtiyacım var? O zaman ben tüm şekerimin, tüm şekerimi ben bir tane poşetin aldığı miktara bölersem kaç tane poşete ihtiyacım olduğu ortaya çıkar.
Doksan beş.
Hadi başlayalım. dokuzun içinde beş. beş, on diyemiyorum.
On. Bir.
Evet, geçemem. Bir kere. Bir kere beş.
Beş. Beş.
dokuzdan beş çıktı. dört.
Dört.
İşaretledim ve indirdim.
Beş. Kırk beş.
İşaretliyoruz, unutmuyoruz. Be-, e, kırk beşin içinde beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş.
Beş. On. On beş. Yirmi. Yirmi. Otuz beş. Kırk. Kırk beş. Dokuz parmak.
dokuz kere beş.
Kırk beş.
beşten beş çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır.
Sıfır. Sıfır.
Benim sonucum burası.
Yirmi.
on dokuz tane poşete ihtiyacım var. beş kilogramlık, beş kilogramlık on dokuz tane poşetim olursa tüm şekeri ben poşetlemiş olurum. Ve toplamda on dokuz poşet çıkacak.